Ve sevgili terazi, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar, 15 Kasım'ı 16 Kasım'a bağlayan gece çok kuvvetli bir dolunay enerjisi geliyor olacak ve bu da sizin hem finansal meseleleriniz hem de karmik süreçleriniz üzerinde etkili olacak. Kendinizi güvende hissedeceğiniz alanlara yönelmek ve kaynaklarınızı korumak isteyeceğiniz bir süreç. Kime güveneceğinizi bilemeyeceğiniz, belki biraz aklınızın karışacağı, özellikle de sırların ortaya çıkacağı ve bu sırların da biraz aklınızı karıştırabileceğini söylüyor gökyüzünün mesajı. Etrafınızdaki insanlar, partneriniz, iş ortağınız, birlikte çalıştığınız kişiler, arkadaşınız ve birebir ilişkide olduğunuz herkes bu süreçte etki altında oluyor olacak. Belki de hani kime sırlarımı vermeliyim, kim benim için doğru kişi, benden ne saklıyor, bir şey mi karıştırılıyor gibi soruları birazcık aklınızı kurcalayabilir. Özellikle de karmik ilişkiler, geçmişten gelen ve sizde yara açmış olan kişiler bu süreçte tekrar karşınıza çıkabilirler. Hala kapanmamış bir defter varsa, karmik bir ilişki yaşadıysanız, size bir şeyleri öğretmeye gelen kişiler varsa hayatınızda ve bir şekilde o defter kapandı ama kalbinizde henüz kapanamadıysa tekrardan karşınıza çıkması söz konusu olabilir. Bu doğrultuda işin içerisinde Uranüs var. Ve Uranüs'ün olduğu her yerde bizler ani ve beklenmedik olaylardan söz edebiliriz. Dolayısıyla geçmişten gelen bir ilişkiniz bu dönemde sizinle tekrar iletişime geçmek isterse, tekrar sizinle bir şeyler yaşamak, paylaşmak isterse, belki de çok duygusal bir şekilde, yaralı bir şekilde size gelirse, hani ya biliyor musun ne oldu, bunu da bir tek senle paylaşabilirim, bir tek sana söyleyebilirim tarzı, hani sana güvenebilirim şeklinde size gelirse o zaman biraz durup düşünmek faydalı olacaktır. Hani bu kişi hangi amaçla bana yaklaşıyor? Onun derdi nedir? Asıl benden almak istediği nedir diye iki kere düşünmek faydalı olacaktır sevgili terazi burçları. Ve bu dolunay ilişkilerinizdeki güven duygusunu test ediyor olacak. Partnerinizle olan paylaştığınız kaynaklar özellikle güven testinden geçecek. Hani birbirimizle eşler arasında özellikle hani belki bir paylaşımla ilgili problem yaşanıyor olabilir veya hani boşanma süreçleri olabilir. Burada paylaşım süreçleri devam ediyor olabilir. Burada bir takım gündemler hayatınızda söz konusu olabilir diyor. Ve Plüton'un üçgen açı yapıyor olması Bu da ev hayatı, aile hayatı ile ilgili sarsıcı gündemlerin önümüzde duruyor olabileceğini söylüyor. Plüton çünkü beklenmedik olaylar, yani Uranüs'ün üzerine gelen bir dönüşüm mesajı. Belki bir taşınma gündemi, bir anda ortaya çıkan bir yeni bir eve yerleşme, başka bir hayata geçiş yapma, bir ev alma, ev satma, kiraya çıkma gibi süreçler bu dönemde söz konusu olabilir. Merkür, Jüpiter'le karşıt açıda olacak ve T karesinde Satürn olacak sevgili teraziler. Bu da iletişimle ilgili bir takım gergin süreçlerin yaşanabileceğini söylüyor. Şimdi evet biraz sert mizaçlı bir dolunay. O yüzden de hani açılar da sert. Dolayısıyla yorumum da biraz sert oluyor sevgili arkadaşlar. Hani ben şey yapmıyorum. Gökyüzü ne söylüyorsa, mesajı neyse o şekilde yorumluyorum. Takdir edersiniz ki de yani her zaman çok güllük gülistanlık olmayabiliyor gökyüzünün mesajları. Hani astroloji size bu noktada biraz sinirlendiriyorsa, kızdırıyorsa dinlemek zorunda da değilsiniz. Çünkü bazı arkadaşlarım sinirleniyorlar böyle duydukları zaman. Ben de üzülüyorum. Neticede bu bir astrolojik yorum. Açıların bir anlamı var. Gezegenlerin astrolojik anlamda bir anlamı var. Ben sadece bunları anlatıyorum. Umarım ki hani tabii ki genel yorumdur. Hani bireysel doğum haritalarınız tamamıyla farklıdır kişilerin haritaları. Genel enerjiler üzerinden anlatıyorum. Umarım ki en iyileri gelsin sizinle olsun. Fakat gökyüzü Kasım ayında çok gergin. Boğa dolunayı yaşanacak. Bu da çok gergin sevgili teraziler. Yani bu noktada şimdi Merkür Jüpiter'le karşıt. Aralarında karşılıklı ağırlama var ve diyor ki uzaktaki birileriyle diyor bir sözlü çatışma içerisine girebilirsin, bir tartışma yaşayabilirsin. Belki bu bir uzakta yaşayan akraban olabilir, iş partnerin olabilir, mesafeli bir ilişkin olabilir, ticari bir partnerin olabilir. İplerin gerilebileceğini söylüyor. Aynı zamanda insanlardan yana hani güvendiğin insanlardan yana sınavlardan geçebileceğini söylüyor ve işin içerisinde Satürn var. Yani diyor ki hani ne yaparsan yap, burada sorumlu olduğunu asla unutma. Yani sorumluluklarını unutarak asla hareket etme. Yapman gerekenler, hani sana düşenler, belki hani gerginlik bile olsa hani ben üstüme düşeni yaptım demen en azından oldukça önemli olacak diyor. İlişkilerde sahiplenme enerjisi Venüs ve Mars'ın karmik açısı dolayısıyla çok fazla ön plana çıkabilir. Hani hem bir taraftan bir çekim, ne olduğunu bilemediğiniz bir çekim, ben bu kişiden hoşlanıyorum, ona karşı bir şeyler hissediyorum diyeceğiniz. Bir taraftan kıskançlık, sahiplenme dürtüsü çok yoğun olabilir. O yüzden de Bu dönemde partnerimizle aramızdaki ilişkide biraz daha dikkatli olmak, biraz daha böyle yumuşak geçişler yapmak daha doğru olacaktır. Aynı zamanda güç çatışmaları ve dengeyi bulmak bu süreçte zorlaşabilir. Ve hani bir takım ego savaşları, gerginlikler, hani dengeyi bulamıyoruz. İşte o bir şey diyor, ben bir şey diyorum, küsüyoruz. Ama tekrar barışıyoruz. O bir şey diyor, ben bir şey diyorum, yine küsüyoruz gibi. Hani bir türlü konuşmanın noktalanamaması istediğiniz gibi veya bir sonuca ulaşamaması söz konusu olabilir. Şimdi işin içerisinde Uranüs var, Plüton var, Algol var. Ve bunların ikisi de çok önemli, büyük gezegenler, etkileri ani gelen gezegenler bir anda bir şeylerin değişebileceğini, hani çok böyle standart giden süreçlerin bir anda farklılaşabileceğini de söylüyor. Çok rutin giden bir olayınız vardır, bir anda bir şey olur ve o rutinin dışına çıkarsınız mesela, böyle bir enerji. Peki nelere dikkat etmemiz lazım? En yoğun neler hissedilecek diye baktığımızda finansal anlamda güvende olmak, istikrar arayışı, maddi kaygıların biraz daha hani sağlam bir zemine oturması ve hani kaygılanmak yerine sağlam olan yerlere belki varlıklarımızı aktarmak, hani kendimizi güvende hissettiğimiz alanlara aktarmak, belki böyle bir etki, böyle bir his olacak sizde. İlişkinizde dengeyi koruma ihtiyacınız çok yoğun olabilir. Profesyonel ilişkilerde özellikle hani iş ilişkilerinde veya resmiyet olan ilişkilerde bir takım gerginlikler yaşanabilir diyor. Duygusal olarak karmaşık bir dönem, anlık olarak bir şeylerin patlamaya hazır olduğu bir dönem. Ama burada kime güveneceğimize dikkat ettiğimiz ve sırlarımızı kimlerle paylaştığımıza dikkat ettiğimiz sürece minimum şekilde atlatılacaktır bu olayın pozitif etkisi diyelim. Hani pozitif etki alacağız diye yorumlayalım sevgili teraziler. Bir de 8. ev şimdi karmik ev zaten. Yani bütün düğümlerin sıkıştığı bir alan. Buradaki Uranüsyen dolunay bir anda her şeyi önümüze de çıkartabilir ve bizi özgürleştirebilir. Uranüs'ün hani özgürlükçü bir yönü de var. Belki hani birçok şey üst üste de gelse kendimizden özgürleşmek ya da bizi tutan, engelleyen şeylerin farkına varıp ruhsal olarak özgürleşmek de söz konusu olabilir. Güçlü bir dolunay. Bakalım neler olacak sevgili teraziler. Anlatmış olduklarım dediğim gibi genel yorumdur, genel çatıyı anlatıyorum. Astroloji bireyseldir. Kişilerin doğum haritaları üzerinden çalışır. Eğer bizlerden bu konuda danışmanlık almak isterseniz, bize sorular sormak isterseniz aşağıda linkimiz mevcut. melysid.com. Buradan sitemize üye olup bize sorularınızı iletebilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.